Katlanarak her an katlanarak. From zero fero hero bro şak gada nak before trap. Vakit geçer de hep sallanarak. Trap. Geriye dön bak deme lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama feat ver. Fero'da girince yanıyor beatler. Beni de bir seviyor kitlem. Darlama buradan bir siktir git lan. Basını tizini midini bilmem. Eceler geçerim alayı dinler. Hedefi seçerim elimde pimler. Bir günde çıkarım bir ömür inmem. İnmem yükselir inmem. Şarkılarım fıtık gibi kulaklardan yükseldi pinler. Piller bitmedi birden. Yok yok. Trenime bin nigga korkma demirden. Biladerim için, biladerim. Zencilerim için, zencilerim için. Kardeşler için, kardeş kardeş. Abiler için, abiler için. Değil şöhret para için. Hip hop kardeşlerim için. Bu rap biladerim için. Trap zencilerin işi. Kardeş abi bilader ve zenciler için. Rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi Castro biçim nigga. Bende trap müzik hastalık işi. Hastalık işi, hastalık işi. Heves ilgi değil bu bir hastalık işi. Anam babam için ve de hatunum için. Yapıyorum bu işi biladerim için. Biladerim için tabi semtim rich. Pes edersen piçim hani piç piç piç. Hem sert hem funny, sen dert ben money. Beş vermem hadi siktir git. Lirikaliteymiş yemişim ulan. Aşık Fero değil Fero nigga lan. Anlamaz inceyi dilimi falan. Boynumda yılan nigga body'ye devam. Lamborghini Gucci my man Keyşan. Kim o doğru alıyor ben Neymar. Yarım gibi çıkıyorum sen deyma. Heni heni henisi kafam Leyla. Biladere demem hiç gelmeyeyim ya. Çarpanın haline ben diyeyim vah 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 vah. Eyvah eyvah hey maşallah. Keyneşe verdi inan bana valla. Okuldaki hocalarım etti illallah. Şimdi gurur duyuyorlar alayına yallah. İkinci bir Fero zor hadi inşallah. Mahalleyi temsil edeceğim evelallah. Seviyorum bu müziği yukarıda Allah. Orman kanunları bilader eyvallah. Biladerim için, biladerim. Zencilerim için, zencilerim için. Kardeşler için, kardeş kardeş. Abiler için, abiler için. Değil şöhret para için. Hip hop kardeşlerim için. Bu rap biladerim için. Trap zencilerin işi. Kardeş abi bilader ve zenciler için. Rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi Castro biçim nigga. Bende trap müzik hastalık işi. Hastalık işi, hastalık işi. Heves ilgi değil bu bir hastalık işi. Anam babam için ve de hatunum için. Yapıyorum bu işi biladerim için. Semtimiz için, kentimiz için. Dinleyen için ve sevenlerim için. Ormanım için, ortamım için. Yapıyorum bu işi biladerim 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 için. Nigga, yapıyorum bu işi biladerim için.